Nasıldı bu? Hülya. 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 Piyasada 5 tane olan bu çanta artık 4 tane. Çünkü bir tanesi benim dünyalar güzeli biricik Hülya'mın.
Ne yani Samet? 40 yılın başında bana bir tane hediye getirdin diye seni affedeceğimi mi sandın ha? Zaten senin görevin bana bu çantayı almak. Ben tam bir aydır hiç çanta almadım. Bunu biliyor musun? Artık biliyorsun. Çok fedakarım. Çok fazla.
Hülya. Dünyanın da parasını vermiştik. Hanım nerede? Yok. Çanta nerede? O da yok.
Kadınlar da böyle değişik işte abi. Pahalı bir çantaya da hayır diyeni görmedim. Hülya abla da almış işte gidip.
Aldı, evet.
Sen de boş ver be abi. Vallahi takma kafana, olmuyorsa da bir süre olmayıversin. Gitme diyor. Git abi. Özgürlüğün tadını çıkar.
Volkan Allah aşkına ben nereye gideyim? Ha? Zaten zor durumdayım. İnan böyle cami avlusuna bırakılmış gibi hissediyorum ha. Oh.
Sert yapacaksın abi.
Ben. Volkan senin niyetin beni boşandırmak mı? O nasıl akıl öyle ya?
Bak Samet abi, sen biraz hanımcı bir bireysin.
Evet, öyleyim.
Tamam abi bak, hanımcılık genelde kazanır. Ama bazen böyle işlemediği, çalışmadığı durumlar da olabiliyor. O zaman ne yapacaksın abi? Tam tersini deneyeceksin. Kadınlar da biraz erkeklerini sert görünümlü isterler.
Volkan, güzel kardeşim, iyi güzel söylüyorsun da benim gibi hanımcı bir adam böyle şeyleri nasıl yapsın?
Böyle elini masaya vuran cinsten davranacaksın abi. Aşırı testosteron hali.
Bak Volkan, kendini git köprüden at de atarım ama ben böyle şeyler yapamam.
Yaparsın abi, yaparsın, yaparsın. Bak bu sefer olacak. İyi dinle.
Hadi inşallah.
İçeri agresif gireceksin abi. Kapıyı böyle arkadan bam diye kapatacaksın. Talepkar olacaksın. Evde her şeyi emir kipiyle isteyeceksin. Ama kendinden emin görünmen lazım. Şimdi sana küs ya. Trip atacak, yapmam falan diyecek. Ama sen istikrarını koruyacaksın.
Korurum.
İşte o anda sinirleneceksin abi. Elini böyle masaya erkek gibi bam diye vuracaksın. <laughs> Bundan sonra diyeceksin, bu evde ben ne dersem o olacak diyeceksin.
O kadar. O kadar.
Sonra kuzu kuzu gelecek. Bak, aha, buraya yazdım. İçeri agresif gireceksin abi. Kapıyı iterek kapatacaksın ki böyle çat diye ses çıksın. Talepkar olacaksın abi. Emir kipiyle isteyeceksin evde her şeyi. Ama kendinden emin olman lazım.
Git bana kadın yap kahve. Bu da yanlış oldu ya. Bana kahve yap kadın. Hadi.
Şimdi sana küs ya. Trip falan atacak, yapmam falan diyecek ama sen istikrarını kesinlikle koruyorsun.
Gecenin bu saatine ne kahvesi Samet? Deli mi ne?
Heh, işte o anda sinirleneceksin. Elini masaya bir erkek gibi vuracaksın böyle bam diye vuracaksın abi.
Ay!
Bundan sonra diyeceksin, bu evde ben ne dersem o olur.
Bu da babama ayıp olur ya.
Ya ne saçmalıyorsun sen, ne diyorsun?
Bundan sonra bu odada ben ne dersem o olacak, anladın mı? Git bana kahve yap şimdi.
Sonra da sana kuzu kuzu yaklaşacak. Aha, buraya da yazdım. Sakın unutma, hiçbir şartta yumuşamayacaksın. Yoksa her şeyi mahvedersin.
Başka bir arzunuz?
Bir zahmet olmasın.
Bana bak! Sen kimle konuşuyorsun ha? Samet, şu anı iyi düşünmeni istiyorum. Sen bir tren rayının üzerinde yatıyorsun. Ama elin kolun bağlı. Sıkı sıkı bağlı, kıpırdayamıyorsun. Tren geliyor. Çuf çuf, çuf çuf.
Çüp çüp. Parçalayacak seni. Kıvranıyorsun, kaçamıyorsun. Bu anı düşün. Bak vallahi gözüm bir dönerse kimse tutamaz. Bağlarım seni oraya. Ben bu akılları sana kimlerin verdiğini çok iyi biliyorum. Git de onlara. Hülya yengeniz sizin o parmağınızda oynattığınız kadıncıklara benzemez. Vallahi seni de yakarım onları da. Git hadi.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?